<laughs> Bizde. Video var mı? Eylül. Video. Hmm. Bu da yeğenim. Yeğenim, evet. Yeğenim şey yapıyor, tavuk yapıyor arkadaşlar. Evet. Şöyle. <laughs> Tavu <Tapı> da şey. O maşallah maşallah. Nasıl gidiyor? Çok iyi. Oo oh, oh, iyi. <laughs> Kolay gelsin. <laughs> Sağ olasın Eylül. Dikkat et arkana şey, şeyler var. Dikkat et. Tamam. Bir bakayım şimdi olmuş. Heh. Güzel güzel. Tamam. Biraz daha yakın. Yaz. Malzemelerimiz de var. Burada da çay suyumuz koyuyoruz. Evet, evet. Heh. Tabii. Allah Allah. Ya. İyi yapın. Ağaççı olan sensin arkadaş. Evet. Evet, Yeğenim ha. Ağaççı olan sensin. Baba içine gel gel yakından çek amca. Yakından ben zaten gel. görüyorum bak buradan güzel. Sen şey görüyorsun da bak. Yani, bak. Yani video çek şey yap. He, ha bak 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 Oğlum, gördün mü? Çok güzel bak. çok güzel. bak. güzel. Devam et. Evet. Maşallah da nazar değmesin. Şimdi ayaklandı falan. <laughs> Sıkıntı olmaz. <laughs> evet ayaklandı. <laughs> <laughs> Ayaklanmasın be. Maşallah maşallah hadi. <laughs> anne gel anne. Anacım gel bak. İyi pişti bu sefer ha. Oh. Bakayım içine pişmiş mi de. Elhamdülillah pişmiş ya. Allah'ın er rezzak ismi bak bu. Tamam pişmiş. <laughs> Ha bir de bu bak hediye geldi Taşkent Şengül diyor bıçak yani. Evet taş Bizim kedi. köyümüzün Taşkent bıçağı. Evet. Şahane bıçağımız var. Aynen öyle çok iyi. İsteyen de satabiliriz. Aynen öyle. <laughs> Biz onu aldık 35'e satarız abi. Yani. <laughs> Anlatmışmış hani <hep gülüyor> Şu Bu maşallah maşallah. Burada bir tane de yatan var. Kolay <laughs> gelsin. <laughs> Hangisi Bir tane daha Hangi pişme çono? Şu andaki pişmedi? Bak bunu yaklaştırdım şimdi.

ya ben onu alacağım bir abi. Al, şöyle bir al. Bu kömürleri al şöyle. Sen bir dakika. Bu odun bak bu, bu da. Bu kenara koy da sıcaklık tutar. Kömürü söndürmez. Ver sen şu odunu bak. Bir, bir dakika dur. Şunu yavaşça şöyle al. Sen bırak ya. dur. Yavaş al. Kilo bölemedi. <laughs> Pişmedi bence abi o. Yok. Pişme güzel yavaş az kaldı. Daha kenarlayı bitsin de ondan sonra. <laughs> Lezzetli. Vallahi maşallah. <laughs> Ustamızın işi biliyor ya. Elhamdülillah. Allah bize verdi biz de yani la için. layık olmaya çalış. Allah Er-Rezzak isminin yüz hürmetini bunlar verdi bize. Biz de buna layık olmaya çalışıyoruz. Aferin. Evet. Tabi. Allahu Ekber. Bismillahirrahmanirrahim. Şuraya koy biraz da şöyle. Ha, şöyle. Anne karışma he. Bozdun Şim, hemen dur. Karışma benim işim. O taşın üstüne de koy biraz. Orada da var. Fazla karışma. <laughs> Azıcık atayım. İki üç tane attım sadece. Olamaz. Ortayı bir şey sonra öbürlerini tekrar atalım. kenarına koyalım. Böyle böyle olsun. Onun şu şurada dursun. Bunlar beni bile söndürmez anne. Getiriyor. Çekil. Şey Bakayım altına bir. Pişti mi ustam? Bak, şurası tamam, bir şey. Şu kenar ya. Nasıl oturmuşsun? Ortasını, ortasını dök, kenarını dök moraya. Tam ortasını dök. Şimdi kenarı taştan gelmiyor. Gel anne. Ben, ben, ben hayır geliyorum. hayır dar. Daha... <laughs> dur, dur dur iki tane daha var lan onlar da boyayalım mı? Ne Bu şey... şey diyecekti de neyse Mis. Nasıl ya? Emekli maaşı şeyi. Evet. Maaş evet. Allah Allah. Abi. Bir kere mi emekli oluyor? <laughs> evet, o kere olmuyor abi. Bir kere daha olay değil, açar da Hani onun değil bu, bunun içine koyacaktım. Yani. Tamam selamlar hadi kapatalım artık. Selamlar iki mal iki selam. Hadi görüşürüz.